Efendim annem. Gözlerimi kapatayım mı?
Evet.
Tamam, gözlerimi kapattım. Ay, Doğu bana sürpriz yaptı arkadaşlar.
O da
Doğu bana sürpriz yaptı. Bana ne almış Doğu? Arkadaşlar bana ne almış Doğu? Doğu bana Ruffles mega paket almış. Ruffles mega paket arkadaşlar. Bakayım. Doğu bakayım, geç şuraya. Geç geç sen buraya bak. Gel bakayım. Vay <laughs> vay vay vay. Ruffles mega paket. Hadi bakalım abiye de koyalım.
Aa,
Babası paylaştır hepsini, şey yaparlar yoksa. Ama babası hepsi Doğu'nun değil ki.
Ayaz'ın köftesi daha var ama.
Hepsi Doğu'nun değil.
O aile boyu.
Çok büyük o.
4 kişilik aile boyu.
Çok büyük bu arkadaşlar. Bakın bakın Doğu'nun boyu kadar. Bir tutalım Doğu'nun. Bir babası tutsana.
Yapma öyle.
Doğu'nun boyu kadar. Doğu'nun ya bir tutabilir miyiz?
Tamam, Doğu'nun kolu kadar işte.
Bu
Doğu'nun kolu kadar.
boyu kadar ya. İnanamıyorum ne kadar büyük arkadaşlar.
Gel.
En büyük paket cipsi biz aldık.
Gel.
En büyük paket cipsi biz aldık. En büyük. Bakın ne kadar büyük. Çok büyük. Bir dakika bakalım.
Evet tamam. Tamam kırıyor.
Vay, kırılmasın Doğu, dur.
Tamam.
Bak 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 bak.
Gel Doğu.
Bakın arkadaşlar çok büyük ya. Evet, hadi bakalım baba açsın şimdi.
Doğu gelsin. Ayaz da gelsin.
Doğu gelsin, Ayaz da gelsin. Evet, Ayaz da gelsin. Paylaştırıyoruz. Bana da verir misiniz çocuklar?
Yeter mi? Biraz daha vereyim.
Çocuklar biraz da bana verir misiniz?
Sana yok.
Doğu'ya.
Doğu anneye söyle. Anne sana yok de.
Evet, Doğu'ya.
O zaman.
Böyle başladı.
Ayaz.
Bakayım Doğu seninkine ne kadar? Doğu seninkine bir bakayım. Vay, Doğu'ya ne kadar çok. Ayaz'a ne kadar gelecek acaba? Ayaz, evet bakalım Ayaz'a ne kadar gelecek?
Herkesin kilogramajına göre.
Evet, acaba Ayaz'a ne kadar gelecek arkadaşlar? Oo, Ayaz'ınki biraz döküldü.
Yeter Ayaz sana da. Doğu'ya biraz daha.
Ayaz'a. Doğu'ya biraz daha koyduk.
Yeter mi?
Evet.
Bak daha yarım.
Bu da sonra. Bu çok büyük. Biraz da ben yiyebilir miyim çocuklar?
Hayır.
Sana yok.
Niyemiş? Ben niye yemiyorum ya?
Evet.
Ay bak Doğu bana getirdi.
Aferin Doğu.
Ayaz sesini kısar mısın?
Ayaz Doğu bir tane daha hak etti.
Doğu evet.
Anneye verdiği için Doğu bir tane daha hak etti.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Doğu bana verdi. Bakın çok teşekkür ederim Doğu. Çok teşekkür ederim annem. Sen çok iyi su mu? Babası Doğu susamış. Doğu'ya su getirebilir misin? Ayaz sen ne oyun oynuyorsun?
Oyun oynamıyorum.
Ne yapıyorsun?
YouTube izliyorum.
Tamam. Köfteni bitirdin mi? Arkadaşlar Ayaz çok güçsüz çünkü köftesini bitirmemiş. Çok güçsüz çünkü köftesi henüz bitmemiş. Bakın burada duruyor köftesi. Doğu çok güçlü. Güçlü müsün sen Doğu? Güçlüsün sen. Ayaz sesini kısabilir misin anneciğim? Evet. Şimdi Doğu cipsini yiyor arkadaşlar. Cipsini yiyor. Bakayım Doğu. Ayaz içeride izleyebilir misin anneciğim?
Hayır.
Neden? Biz burada oyun oynuyoruz ama.
İstemiyorum.
Ayaz bana ne yaptı arkadaşlar? Bana ne yaptı? Kaçma, buraya gel.
Hayır.
Doğu. Ay Doğu cips yiyor ya. Doğu cips yiyor. <laughs> Doğu cips güzel mi Doğu? Güzel mi annem? Güzel. Abi gitti. Abi gitti anneciğim. Abi gitti, biz kaldık. Abiye ben git dedim. Odana git dedim Doğu. Odana git dedim abiye. Ya. Çünkü böyle bir ses yapıyordu, odana git dedim o yüzden. Sen cipsini bitir tamam mı anneciğim? Ha? Doğu. Ham yap. <laughs> Ham yap Doğu. Güzel mi?
Köfte.
Abi.
Ha, bitirmedi.
Abi bitirmedi. Sen bitirdin mi?
Sen de bitir. Köfte.
Abi sonra gelip bitirecek onu, tamam mı? Yoksa ona kızarız. Yaparız, bir daha almayız cips, tamam mı? Tamam, sen bitireceksin, tamam mı? Aferin Doğu'ya. Evet arkadaşlar, Doğu şimdi cipsini yediği için bizim şimdi işimiz var. Doğu şimdi cipsini yiyecek. Hadi bakalım bay bay yap çocuklara Doğu. Bay bay, hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Öpücük at. Hı hı. Aferin Doğu'ya.